Ee, kısaca sizler sorulara geçmeden birkaç şey paylaşmak istiyorum. Şimdi tabii gelir gelmez herkes başkandan neşter bekledi. Alacak, işte kelle koparacak, kesecek, edecek. Bana hem yakın arkadaşlarımdan, çevremden, eski yöneticilerden, bir sonraki yöneticilerden, futbolculardan bu konuda da çok baskı geldi. Sosyal medyadan. Zaten Fenerbahçe Başkanlığı'nın en zor kısmı e, bu baskılar altında sakin kalabilmek. En zor kısımlardan bir tanesi. E bunu yapmak da çok da kolaydı. Geldik, tamam. Hocayı gönderdik. Vay be, başkan bak raconu kesti. Bunu dedirttirdik, bu çok kolaydı. Şöyle yaklaştım ben olaya. Dedim ki adam gelmiş Kolombiya'dan, öbürü Manchester'da, öbürü işte Kırıkkale, neresiyse bir sürü değişik yerden gelen oyuncular. Ve bunlar geldiğinde Mourinho var. Geldikten beş hafta sonra Mourinho gidiyor ki çok kötü bir e, antrenman, sezon öncesi antrenmanla Portekiz'de çok kötü bir sezon yaşıyorlar. Onun da zaten maalesef görüyoruz hala etkilerini. E, beş hafta sonra Mourinho gidiyor. Üç hafta boşluk kalınıyor. Ondan sonra da Tedesco geliyor. Tedesco geliyor. Üç hafta sonra yedi senedir başkanlık yapan Ali Koç gidiyor. Ve Sadettin Saran geliyor, kimsenin tanımadığı, oyuncuların tanımadığı. Ve maalesef o süreçte, ki biz hep demiştik Eylül ayında seçimi yapmayalım diye. Ama o süreçte, o seçim sürecinde